Motovak'tan selamlar, saygılar arkadaşlar. Mutlaka sosyal medyada denk gelmiştir. Üzümdere'de küçük bir havuz var. Oraya gidip göreceğiz. Kısaca yolu tarif edeceğim ben. Bu Manavgat Konya yolu üzerinden İbradı yoluna döneceğiz. İbradı Akseki yoluna döneceğiz. O yolda da yaklaşık 12 kilometre ilerleyip 12. kilometreden Üzümdere mahallesine döneceğiz. Mahallenin çıkışından 2 kilometre sonra da bahsettiğimiz havuza ulaşmış olacağız. Ya biz şu kalabalıktan bir kaçalım artık ya.
Give it to me like.
Anasını satayım, yakalandık.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Üzümdere dediğimiz mahallenin yol sapağına geldik. İbradı yolu üzerinden mahallenin yoluna dönüş yaptık. Biz daha mahalleye varıp mahalleye geçmemiz lazım. Bizimkisi daha yukarılarda. Bu şekilde nehrin batı kıyısından Üzümdere mahallesine kadar ilerleyeceğiz. Mahalleyi geçtikten sonra ileride yolla nehir yine birbirine yaklaşacak. O noktada işte bu nehre katılan bir kaynak var. O kaynak suyunun çıktığı yeri bulmaya çalışacağım. Aşağıdan gideceğiz. Hiç çok bir şey kalmamış. Gelmiş sayılırız ya. Buraların suyu daha temiz. Yani diğer yerlere göre buranın suyu daha temiz.
Makinamıza geldik. Makineyi yolun kenarına çektik. Burada da küçük bir detaya değinmek istiyorum. Çakıllı toprak yerlerde makineyi park ederken ayaklığın altını temizleyin ve sert olduğundan emin olun ki ayaklık toprağa batıp makine devrilmesin. Şöyle iki dağın arasında bir yerdeyiz. Bu arada telefon da çekmiyor burada. Böyle keçi yolu gibi bir yer var. Benim hattım Vodafone. Benim hattım çekmiyor. Mahallenin çıkışında falan çekiyordu. Üzümdere mahallesini. Buraya gelip bakınca fark ettim. Şebeke tamamen yok. Bahsettiğimiz yer şu karşısı. Göründüğü gibi büyük bir yer değil galiba. Küçük bir yer. Nehir yukarıdan besleniyor. Bir de buradan aradan nehre katılan bir su kaynağı var. Şu anlık yukarıdan çok fazla su gelmiyor ama bu bizim görmeye geldiğimiz kaynaktan bayağı bir su geliyor. <clears throat> Herkesin merak ettiği yer. Böyle dağın altından çıkıyor bu su. Ve daha öncesinde buradaki suyu aşağıdaki yerleşim yerlerine aktarmak için böyle betondan bir havuz yapılmış. Bugün günlerden cuma, hafta içi olmasına rağmen birkaç tane aile geldi gitti buraya. Eminim hafta sonları çok daha kalabalık oluyordur. Amca şey dedi. Ben dedi gençliğimde giriyordum buraya dedi. Suyu suya katıp ayran edip ondan sonra giriyorum dedi. Ben dedim bu amca ne diyor acaba? Sonradan düştü jeton. Amca diyor ki önce demleniyordum. Sonrasında giriyordum ayık kafayla. Girilmez buraya demek istedi.
Oo! İşte böyle zingitlere dikkat etmek lazım. Dingil viraja yavaş girmiyor. Dönemeyince senin şeridine atlıyor. Mal herif. Güzel anların sonuna geldik. Mahalleme giriş yaptım. Geziyi burada bitiriyorum. Her zaman söylediğimiz gibi hayatta kalın, bir ömür boyu motosiklet sürün. Hoşça kalın.